Sürekli dizi.
Güven sorunu.
Davulcu! Vur davula!
Sussana başımın etini yedin ya.
Abi sus lermiu bir element Thomas annen matlulunu yeos.
Harbi ya kim doğmuş, adı ne, anası babası kim?
Abi nereden bilek Newman die brother Dogmas.
Sen Hacı Bayram Veli'yi diyon, o eleman çok iyi adam olacak.
Abi kahin misin yürü git.
Lafımın arkasındayım Fırat, Hacı Bayram Veli kraldır. Anne. Anne neredesin anne?
Ne var Hacı Bayram?
Bu ses ne? Neyse anne, ben ilime merak sardım, dini ilimleri öğrenmek istiyorum. Einstein değil, Aziz Sancar değil, Hacı Bayram Veli olacağım, müderris olacağım, bana özel hoca tut.
Bakaris.
Doğru, ben medreselere gideceğim, okul okuyacağım, zeki olacağım.
Merhaba Hacı Bayram, ben Somuncu Baba sen e birini benziyorsun son abiziler oomlaut kretchum.
Sağ olasın sonuncu baba, ne öğreteceğim bana?
Tasavvufun derin anlamlarını oomlaut kretsem sana.
Allah, ilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah, hasbi Rabbi Cellallah.
Çok şükür kazasız belasız ibadetimi yerime getirdim. Biraz değişiklik yapacağım. Benim eski adım Numan, değiştirin. Hem hacca gittim, Hacı Bayram Veli olsun, güzel isim.
Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Benim artık ilim zamanım geldi, bir şeyler yapıp iyi biri olacağım, doğru tarikat kuracağım. Aykut ne var ağzında?
Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan!
Neyse derse dönelim arkadaşlar. Ben Bayramiye tarikatı kuracağım. Anlamı kalp temizliği, sevgi, hoşgörü, doğruluk ve çalışkanlık, bu büyük bir anlam taşıyor. Arkadaşlar ben ikinci. Murat tarafından çağrıldım. Fatih Sultan Mehmet'e hocalık yaptım. Siz de bana destek çıkın. Hep beraber tarikatımızı kuralım. Bekle dakika, başım dönüyor. Yıl bin dört yüz otuz, yetmiş sekiz yaşımda ölüyorum.